Herkese merhaba arkadaşlar, ben shwarzfit. Bugün sizlere Amazon firmasının yeni oyunu olan New World hakkındaki ilk izlenimlerimi aktaracağım. Eğer oyunu almamış veya kararsız kalmış arkadaşlarımız varsa onlara bir fikir oluşturmak adına bu videoyu çekiyorum. New World'ün çıkmasının şerefine de ne zaman olduğu önemli olmamakla birlikte bin aboneye ulaştığımız zaman bu videoyu beğenip yorum atan bir aboneme çekiliş ile New World hediye edeceğim. Videoya geçmeden önce de oyunu almış veya alacak olanlar için de bir duyuru yapayım. Idavoll sunucusunda oynuyoruz arkadaşlar. Bizle beraber oynayıp klana katılmak isteyen herkesi bekleriz. Idavoll sunucusuna katılıp yeşil olan faction'ı seçmeniz yeterli. Sorusu olan arkadaşlar Discord kanalına gelip oradan bize ulaşabilirler. Discord linki açıklamalarda bulunuyor. Şimdi ilk olarak ücretlendirme ile başlayalım. Öncelikle oyunun ülkemiz için farklı bir ücretlendirmeye gitmesi bizim için büyük bir artı. Yurt dışında kırk dolara satılıyor yanlış hatırlamıyorsam. Biz ise Steam'den yüz dokuz liraya normal versiyonunu satın alabiliyoruz. Oyun içindeki gold satışının da keza aynı şekilde bize özel ücretlendirmesi mevcut ve fiyatları gerçekten beğendim diyebilirim. Şu ana kadar benim ve bütün topluluğun canını sıkan en büyük konuyla başlıyorum. Yayınlardan vesaire izleyenlerin tahmin ettiği gibi bu konu server sırası bekleme sorunu arkadaşlar. Gerçekten çok can sıkıcı bir durum. Sen koskoca Amazon'sun. Yıl olmuş iki bin yirmi bir. Müşterilerine oyun oynamak için nasıl yedi sekiz saatlik sıralara gir ve bekle diyebilirsin? Aklım gerçekten almıyor arkadaşlar. Örneğin benim oynadığım server'a sabah dokuzdan on ikiye kadar çok rahat bir şekilde girilirken eskaza öğleden sonra oyundan çıktığınız takdirde sabır taşı değilseniz o gün bir daha server'a giremiyorsunuz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili çok fazla şikayet geldiği için ikinci günden bir aksiyon aldılar. Yeni serverlar eklediler ama bu da tam anlamıyla bir çözüm olmadı. Oyundaki hype geçtikten sonra belki tam anlamıyla bir çözüm yolu gelir diyerek diğer konulara geçiyorum. Oyunda başlangıç aşamasında class seçme ve ondan sonra sadece o class'tan devam etme gibi bir durum yok. Bu konuda oyunculara özgürlük tanınmış. Tank olarak başladıktan sonra healer veya herhangi bir class'a dönebiliyorsunuz. Önemli olan elinize taktığınız silahın seviyesini kasmak. Silah seviyesi arttıkça da oynayış tarzınıza göre yeteneklerini ve pasiflerini seçebiliyorsunuz. İki farklı silah ile aynı anda oynayabiliyoruz. Bu sayede totalde altı tane skillimiz oluyor arkadaşlar. Bir diğer konu ise Gather ve Craft konusu. Oyunda gerçekten en beğendiğim içeriklerin başında geliyor. Kasması hem aşırı derece sıkıcı değil hem de fazla detaylı. Tam anlamıyla bu konunun içeriğine girmeyeceğim. Eğer craft ve gather sistemi hakkında bir rehber videosu gelsin istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. P V E konusunda ise henüz bir tane dungeon çeşidine girdim. Benim beklentimi karşıladı diyebilirim. Fakat oyunda mob çeşidi gerçekten çok az arkadaşlar. Evet, bu belki ileride çeşitlendirilecektir illaki fakat başlangıç aşamasında çok fazla üzerine düşüldüğünü sanmıyorum.
P V P konusunda ise şu an çok fazla test etme şansım olmadı. Oyunun başlangıç aşamasında olduğumuz için tryhard oynayıp zerg haline dolaşan kitleler yüzünden henüz P V P görevleri de tamamlanabilir değil. Fakat oyunun genel olarak combat sistemini beğendim. Yüksek ihtimal P V P kısmı da beni tatmin edecektir. Bu arada oyun pay to win bir oyun değil. Satın alabileceğiniz tek şey şu an için skin arkadaşlar. İleride ne olur bilemem ama şu anlık markette gerçek para ile üstünlük sağlayabileceğiniz bir şey satın alamıyorsunuz. Bir diğer olumsuz konu ise oyunda binek bulunmuyor arkadaşlar. Bu yüzden çoğu kişi tarafından koşu simülatörü olarak adlandırılıyor oyun. Önümüzdeki süreçte bineklerin de ekleneceğini düşünüyorum. Fakat e, belli bir seviyeden sonra e, fast travel ile işinizi haliyle görebiliyorsunuz. Hani eklenmese de olur. Şu an map o kadar büyük değil. Ama e, map'in genişletileceğini ve bu sayede de e, yeni bineklerin oyuna ekleneceğini düşünüyorum. Genel olarak yorumum ise ben oyunu beğendim arkadaşlar. Bazı eksikliklerin olmasını çok normal karşılıyorum. Benim için bu noktada önemli olan oyun kendini oynatıyor mu, oynatmıyor mu? Ben bunca eksiğe rağmen sıkılmadan uzun süre boyunca oynayabiliyorum. Oyunun Amazon tarafından değil de bilinmedik bir firma tarafından çıkarılsaydı çoktan bırakmıştım. <laughs> Orası ayrı. Fakat benim için umut vaat eden bir oyun. Sonuçta Amazon gibi devasa bir firma tarafından geliştiriliyor. İlla ki önümüzdeki süreçte eksikliklerini giderip bu oyundan maksimum verimi almak isteyeceklerdir. Bu yüzden günümüz şartlarında fiyatının hakkını verdiğini düşünenlerdenim arkadaşlar. Şimdilik buralar ileride değerlenir diyerek oynamaya devam edelim. Böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kısa bir video oldu arkadaşlar. Genel olarak oyun hakkında bir fikrinizin oluşması adına böyle bir video çektim. Umarım faydalı olmuştur. Son olarak da Idavoll sunucusunda Yeşil Faction ile oynadığımızı hatırlatayım. Klanımıza katılmak isteyen herkese kapımız açık. bin aboneye ulaştığımız anda bu videoyu beğenip yorum yapan bir aboneme de çekiliş ile New World hediye edeceğim arkadaşlar. New World hakkında rehber videoları gelsin istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.